Ya nedir bu çektiğim?
Sakin ol be Hayri abi.
Bu çektiğim.
Of.
Davalı Hayri Dürüst. Davalı Hayri Dürüst.
Aa, gene bayıldı. Hayri abi. Hayri abi. Abi. Abicim.
30 milyon. Nasıl öderim ben? Nereden bulurum? Öf öf. Kendimi satılığa çıkarsam vermezler. Kaç para ederim ki?
Ne o? Ne düşünüyorsun Hayri abi?
Parayı Halil, parayı. Altın dişim olsa satacağım.
Bulamadın mı?
Ne gezer?
Sülalende zengin biri yok mu?
Var.
Kim?
Ben. En zengin benim, anla gerisini.
Ya hanımın sülalesinden?
Bir amcası var.
Burada mı?
Burada.
Nerede?
Düşkünler evinde.
Şaka yapıyorsun.
Şaka edecek halim mi var? Eninde sonunda biz de oranın yolunu tutacağız belli. Ne gülüyorsun kız? Ne gülüyorsun?
Ah, <laughs> olacak şey değil.
Neymiş o?
Ah, evli olmasaydık 8 milyon maaş alacaktım.
8 milyon mu?
<laughs> Unuttun mu, babamdan kalanı kız kardeşim alıyor. Ben evlenince kestiler. Az para değil hani. 12 ayda 96 milyon. Vay anasını, paraya bak. <laughs> 8 milyon. Vah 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 vah. Ay inanılacak gibi değil. 8 milyon ha.
Şeytanlık.
Ah ah, hayatımız kurtulurdu. 8 milyon be.
<laughs>
Dile kolay vallahi. Ah ne borcumuz kalırdı ne harcımız.
8 milyon.
Ah güzel Allah. Babamdan kalanı kız kardeşim alıyor. Ben seninle evlenince kestiler. <laughs> 96 milyon. Ay
Herhangi bir polis kontrolüne rastladığınızda kuru sıkı silahınızın faturası cebindeyse, bir de polislerin gözünde kılığınız düzgünse hiçbir sorun çıkmıyor. Ama polis tipinizi hoş bulmaz ya da şüphelenirse başınız belaya girebiliyor.
vallahi billahi keşke, keşke 8 milyon dile kolay ayol. Ne dert kalır, ne gam kalır, ne kasavet vallahi. 8 milyon. 8 milyon ayol. Ah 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 ah, hayatımız kurtulur. 8 milyon.
<laughs> 8 milyon. <laughs> 8 milyon bu, dile kolay yahu. Şşt. Ne düşünüyorsun?
Şeytanlık.
<laughs> Şeytanlık mı? Güldürme Allah aşkına. Sen kim, şeytanlık kim?
Gülme. Kimin ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Uysal atın çiftesi pek olurmuş.
Ay ata bak ata. Ölürüm ben sana. Senden tay olur anacığım tay. Minik tayım benim aman da aman.
Huriye,
Ne?
her ay 8 milyonumuz olsun ister misin?
Ayol kim istemez ki? Ne o, bir yerden bize miras mı kalıyor?
Boşanacağız.
<laughs>
Sen söyledin ya. Gülme. Boşanacağız ne olacak? Kafanı çalıştır.
Ne?
Babandan kalan emekli maaşını alacaksın. 8 milyon.
Ya. <laughs>
Ne dersin? Bir süre boşanıp evlenmeden birlikte oturacağız. 8 milyon devam edecek. Nasıl planım?
Aman Hayri. Süper vallahi. Çok aradın mı bunu?
Anlat bakalım şu sırrını.
Nereden başlayayım?
Başından.
15 sene önceydi.
O masal gibi yani. Keşke yatağı yorganı getirseydik.
Burada mı yatacağız yani?
Bu gidişle öyle olacak. Sen devam et bakalım.
Şubat'tı.
Şubat'tı.
Şimdi...
Babam nerede?
Geç gelecek.
Allah Allah, sahi mi?
Allah Allah, bir gece geç gelmiş çok mu?
Büyük annemler olmadan ne yapacağımı bilemiyorum.
Senin bir kocan vardı değil mi?
Nereye gitti?
Evet ama çok uzakta.
Meyhaneye.
Olamaz, yalnız mı?
Burada başıma gelenleri aklımın ucundan bile geçiremiyorum.
Halil'le.
Peki ona haber vermenin bir yolu yok mu?
Hadi bakalım hayırlısı.
Ben yatıyorum anneciğim, iyi geceler.
Adresini bilmiyorum.
Hı, iyi geceler.
Neyse, buraya gelen genç hanımı duydum, şikayetini geri alacağını söylüyordu. Eğer bunu yaparsa sen kurtuldun demektir.
Aman bunların da hiç sonu yok vallahi.
O kadın yalancının biri.
Evet, nerede kalmıştık?
Tanışmada.
Kimle?
Huriye ile.
Aa, nerede tanışmıştık?
Onu sen bilirsin, Huriye ile tanışan sensin.
Ha, şeyde tanışmıştık. Neresiydi orası hani şey yapıyorlar.
Abi boş ver tanışmayı. Sen evlen.
Daha nişan var. Nişanı bir anlatsam öf hani...
Hayri abi gel şu sırrına. Meyhane kapanıyor.
Birazdan geleceğim.
Ben turp almaya çıkmıştım. Bayılırım turba, bayır turpuna. Hani dışı siyah olan kırmızı, kırmızıyı sevmem, hiç sevmem.
Anne.
Okumayı bilmen ne kadar iyi. Ben tek kelime bile okuyamıyorum.
Babam nerede?
Meyhanede.
Aslında ben de pek fazla bilmiyorum ama idare ederiz işte.
Meyhanede ha. Yazık.
Oku.
Bu filmi görmek isterdim.
Hadi oku.
Bir şey kaçırmış sayılmazsın.
Sergio'ya çok ihtiyacım var.
Yarın anlatırım.
Ve çok yakında geleceğini yazdığından eminim.
Marimar, bu mektubu sana ilişkimiz...
Çekil şunu seyrediyorum.
İşte mesele bu. Huriye benle evlenince maaşı kesildi. Sen ne diyorsun bu duruma? Olacak iş mi?
Hem de nasıl? Hemen yarın muameleye başlayın.
Ne muamelesi?
Boşanma muamelesi.
Neydi?
Bu da kabarmayan kek gibi pofur pofur be.
Seni sevmediğimden de eminim. Beni beklemekten vazgeç. Sana geri dönmeyeceğim. Tek istediğim senden boşanmak.
Hayri abi, Hayri abi.
Ne? Boşa... Şimdi boşa...
Gidelim.
Aa,
Siz kim oluyorsunuz?
ben Fatma Hayri Bey.
Oo, hoş geldiniz bize.
Hayri Bey, burası benim evim.
Senin mi?
Hı hı, evet, sizin ev alt katta.
Aa, yok ya, demek altta.
Hı hı.
Bizim ev altta. Kusura bakma yani ben
Bu taraftan Hayri Bey. Hı.
kusura bakma.
Hı.
Alt kusura altta
Hı.
çok.